Allah Allah'ım Allah'ım. Günaydın Tuğba.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ay teşekkür ederim, çok sağ ol. Temizlik mi var?
Evet.
Hadi bakalım nereleri temizleyelim?
Pazartesi temizliği.
Pazartesi temizleyelim.
Aynen.
Tuğba yerleri mis gibi yapmış arkadaşlar.
Şöyle amaçlayayım ben orada.
Hadi bakalım, güzelce her yeri siliyor şu anda. Şöyle mis mis, evimiz tertemiz. Mis gibi. Allah Allah, her yer mis gibi yapıyor Tuğba'cığım. Sağ ol, ellerine sağlık. Halıyı kaldırmış bak, salon mis gibi olmuş. Aşkım! Benim oğlum ya, evin içinde dolanıyor ya. Apa günaydın. Nasılsın Gül abla, nasılsın?
Günaydın. Nasılsınız? Nasıl uyudunuz?
İyiyim, çok sağ ol. Biraz hasta olmuşum apa.
Evet, sesiniz gitmiş ama.
Ay evet, dondurma yedim ya dün akşam, o yüzden oldu galiba.
Geçmiş olsun Özlem Hanım.
Bak burada da kahvaltıya yardım etmişler Gül abla.
Geçmiş olsun Özlem Hanım. Evet.
Çocuklar da dışarı çıktılar. Hadi bakalım. Ela, ne bekliyorsun? Dışarı.